Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün okul kitaplarımı açacağım. Gördüğünüz gibi beşinci sınıfa geçtim. Bu arada kanal için yeni olanlara benim adım Melisa, soyadım Efe, on yaşındayım, on bire geçeceğim ve Labubulu tişörtüm var. <laughs> Bu arada ben sıkıntı olmasın diye bunu önceden açtım. Daha doğrusu şeyini açtım direkt, kutuyu açtım. Yani öbür kitaplara sadece bazılarına baktım. <laughs> Sonra böyle bir tane listemiz var en başta. Çok özenli bir kağıt. Ay. Bundan sonra işaretlerim ben kitapları. Çünkü akşama kadar bunu işaretlemeye uğraşamayacağım. Biraz yırttım kutuyu ama zaten yırttık ki. Şimdi başlarken ben bu kitabı çok sevdim. Böyle Valizdeki Kedi adlı bir kitap. Ben bu kitapların adını söyleyeceğim, göstereceğim, bırakacağım. Esrarengiz Kelimeler diye bir kitap. Sonra Lo, ne kadar okursak o kadar kar. Bu kitabın şeklini beğendim. Çok şakalı şakalı. <laughs> O Şermin Yaşar'ın kitabı. Bizim okulda hep Şermin Yaşar'ın kitabı var. Neden bilmiyorum ama iyi bir şey herhalde. Sonra Gizemli Sandığın Sakladıkları diye bir kitap. Yani resimleri var galiba, çok az bir şey. Ay, bu ne, karınca doğası gibi. Sınıflar ilerledikçe küçültüyorlar. Herhalde bizi kör yapacaklar. <laughs> Şaka diyorum şaka. Neyse, şimdi sırada böyle Büyük Atatürk'ten Küçük Öyküler diye bir kitap. Şöyle az bir şey çekeyim, daha net görebilin. Tamam. Sonra saçım takıldı, saçım takıldı, saçım takıldı. Tamam, gitti. Hiç bir şey olmadı sanki. Sonra Bizim Evin Halleri diye var. Ay arkadaşlar hava çok sıcak şöyle. Oh mis gibi ferahladım. Bir de klima da açık şu an. Sonra böyle bir tane İngilizce kitap setimiz var. Bunu açayım mı? Açayım. Sonra bunu açalım böyle İngilizce. Ne? Evet. Çöpleri şimdi buraya koyalım. Sonra atarım. Bu arada yeni çöp kovası aldım. <laughs> Böyle dört tane kitap var. Böyle Anne of Green Gables diye bir kitap. Sonra aa Moby Dick. Ben bunu okudum. Yazısını da yazdım Moby Dick'in.
Yazıları nasılmış? Karınca duası gibi, bu ne? Abi bu ne ya? Karınca duası gibi. Sonra Sherlock Holmes var. Okumak istiyorum ben Sherlock Holmes. Sonra The Wonderful Wizard of Oz var. Oz büyücüsü. Bunu buraya koyalım. Tamam, şimdi ders kitapları var. Bunlar okuma kitabıydı galiba. Bilmiyorum. Bunu şöyle çekelim az bir şey. Tamam. Çok Arkadaşlar ben şey de yapacağım. Buna etiket de koyacağım. Bu ne? Soru bankası. Mük. Çok severim soru bankası. İlk defa soru bankası bankam oldu. Bu ne? İngilizce mi bu? Future Sparks diyor. Aa, bu ne güzel. Bu tam bana göre. Ama seviyem için birazcık daha düşük ama olsun. Bu İngilizce kitabı böyle. İnşallah bu kalitesiz değildir. Çünkü geçen seneki kitaplarımız baya baya Temu'dan alınmaydı herhalde. Çok yırtılıyordu. Tamam. Ee, sonra bu ne, Almanca mı bu? Evet, bu Almanca. Böyle Ziye diye bir kitap. A bir. A bir. Bu herhalde geçen senelerde de olacak. A iki, iki diyor çünkü. Neyse. Böyle Almanca kitabı. Sonra Learn Mission diye bir kitap var. Bu galiba Almanca çünkü burada Almanca bir şeyler yazıyor. Bakalım. Evet, Almanca. Çok severim. <laughs> Tamam. Böyle bu ders kitapları sanki birazcık daha ince. Geçen sene bu kadar bu kadar da bayağı kalındı. Bu ne? Tüm dersler soru bankası. Çok severim. <laughs> Mesela bu arada şimdi fark ettim. Bu soru bankasında soru bankası bir yazıyor. Bunda dört yazıyor. O zaman iki tane daha var. Çok mutluyum. Bu ne? Çalışma fasikülü. Bunlar birleşik mi? Bir an bu kadar kalın bir kitap sandım, birleşik değil. Bu, bu ne? Çalışma fasikülü üç tüm dersler. O zaman bu kitapta iki tane daha mı var? <laughs> Bir de galiba devlet kitaplarımız da olacak ama olsun. Şimdi bu ne? beşinci sınıf soru bankası tüm dersler var yine ama bu üçüncü. O yüzden şu dördün şeyine koyalım arkasına. Ee, önüne doğrusu. Bu ne? Metin tabanları program programlamaya giriş. Yani bu robotik dersi için. Bunu şey derslerini koyuyorum. Normal dersler. Bu ne? beşinci sınıf soru bankası iki. Tamam, soru bankası koleksiyonumuz tamamlandı.
Bakın şimdi size mistik soru bankalarımın koleksiyonunu göstereceğim. Baksanıza ne güzel. Çok güzeller. Çok inceler. Yüzde yüz. Baksanıza. Bakın dört, üç, iki, bir. Hı hı. Tüm seneyi ders çalışarak geçireceğim. Happy, happy, happy. Bu ne? Ya bir şey diyeceğim. Bu, bunu her şey sene aldırıyorlar. Geçen yıl bu mordu. Bu şey bir, iki, üç, dördüncü sınıfa kadar. Şimdi beş, altı, yedi, sekiz oldu. Ya biz bunu onuncu sınıfa kadar filan mı alacağız? Ömür boyu mu <laughs> alacağız biz bunu? Kullanmıyoruz ki, boşuna para. Böyle notaları yapma, notaları öğrenme şeyi var. Hepsi de aynı. Hiç değişmiyor. Hiçbir şey de yazmıyoruz. Geçen seneki komple boş. Neyse bu ne? Neyse şimdi çalışma fasikülü bir, tüm dersler. O zaman yine dört tane çalışma fasikülümüz var. Happy. Bu üçmüş. Koyalım şimdi böyle. Bu ne? Which switch to skills. He, bu skills kitabı. Yani yine skills bir tane ders. Bu neden makarna kokuyor? <laughs> Neyse onu boş verelim. Ama güzel kokuyor yani. Şimdi çalışma fasikülü iki var. Yine tüm dersler. Bunu birinin üstüne koyalım. Tamam, şimdi çalışma fasikülü serimiz. Devam edelim. Bu ne? Yine mi Amazing Sparks? Bu ne? Future Sparks'mış bu. Bu da İngilizce. Ondan bir tane daha mı var? Bana mı öyle geldi? He, bu workbook, o student book. Student book öğrenci kitabı. Yani student book'tan konular işleyip onların etkinliklerini yapıyorum. Workbook'tan da sadece etkinlik yapıyorsun. Yani böyle tekrar kitabı gibi. Bu ne? Starter booklet'miş bu. Bu herhalde ilk kitap yapacağımız ilk yapacağımız kitap herhalde. Ya da şey, ödev kitabı gibi bir şey. Evet, çalışma fasiküllerimizi de bitirdik. Şimdi güzel bir kitap. Oo, baksanıza şunun güzelliğine. Kitap kulesi. Hepsi de beyaz. Şimdi arkadaşlar sıradaki kitabımıza geçelim. Sıradaki kitap. <laughs> Sıradaki kitabımız Oscar Bey ve gidiyor yine. <laughs> Çok güzel bir kitap. En güzel kitap o. Tamam mı? <laughs> Ondan güzel bir kitap bulamazsınız. Ayaklı kitap yürüyor. Şimdi bu ne? Yine dijital oyun ve oyun tasarımı.
Bu Almanca fasikülü galiba. Evet, Almanca notebook. Geçen sene spiralliydi bu. Biliyorsunuz şöyle şöyle. O galiba İngilizceydi ama. Neyse, şimdi bu ne? Deney föyü. Çok severim. Bunların hepsini yapacağım. Deney. En sevdiğim kitap. Aslında ikinci, birinci T dolu kitap. Aa, bitti. Bu son robotik bir. Eksi bir mi? Robotik eksi bir. Ben bunun tire olduğunu anlamamışım ve eksi, eksi dördüncü kitap. Neyse. Şimdi bu kutu ee, çöp. Sığmadı. Neyse, şimdi ben bunların hepsini burada mı diye kontrol edeceğim. Ve isimlerimi yazacağım üstüne. Ve bugünlük bu kadar da umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Eğer kanala yeniyseniz like atma butonunu ellemeyin, basın. Aynı şey abone olmayı da yapın. Ve görüşürüz arkadaşlar.